Evet.
Tuzlu pastanın yanına bir de bir çiçek börek yapacağız.
Ay, çiçek börek o oradaki gözüktüğü gibi mi olacak, o resimdeki gibi?
Tam görüntüsünü görmedim. Ben o ara burayla uğraşıyordum ama bir bakalım.
Tamam.
Bakalım gayet.
Nasılmış? Hangisiyle başlıyoruz şimdi?
Şimdi tuzlu pastayla başlayalım. Hepimizin evinde bulunabilecek malzemelerle harika tuzlu bir pasta yapacağız. Aynı zamanda salata yerine de kullanabileceğimiz çok lezzetli bir şey. Normal şartlarda biz pandispanyalarımızı hep normalde tatlı pişiririz ama bugün tuzlu pandispanya pişireceğiz. Bunun için 3 tane yumurtamız var. Malzemelerimiz de oldukça az. Bir bardak yoğurdumuz var. 125 gram da yumuşak tereyağımız var.
Oh, ne güzel oldu.
Çok güzel oldu değil mi <laughs> Derya Hanım?
Ben sabahtan beri herhalde yani demin yediğim yemeği bir görseydiniz, Sibel'le ikimiz yedik benim yemeği.
Ben <laughs> gördüm bir ara böyle. Yok.
O kadar çoktu ki Şeyda ne yapmışsın şekerim?
<laughs>
Beni kereviz, havuç, kereviz sapı, öğle yemeğim bu.
Eyvah eyvah.
Ama kocaman böyle. Gitmiyor böyle gırtlaktan. Ama yedim yani.
Şeyda Hanım görmeden şunun ucundan azıcık vereyim ben size. Az bir şey.
Ay, yok yok, görür onun her yerde gözü kulağı var.
Görür mü?
<laughs>
Şimdi bunları çırptıktan sonra içine 1,5 bardak da un ekliyoruz. Kabartma tozumuz ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Pandispanya malzememiz bu kadar. Hepsini de ilave etmedik. Şunu da ilave edelim. Bu pandispanya malzemesini şimdi şöyle bir püf nokta söylemek istiyorum. Normalde pandispanyayı biraz kesmesi zordur. Hani iki eşit parça halinde bazen zorlanırız keserken. Ya iple keseriz ya bıçakla keseriz. Ama bazen de dediğim gibi istediğimiz kalınlıkta eşit olarak kesme şansımız olmaz. Biz bunun için istersek bu malzememizi ikiye bölüp iki parçada pişirebiliriz. İkiye bölüp iki parçada pişirdiğimiz zaman kesme derdimiz olmayacak ki ben evde soğutmayalım, beklemeyelim diye böyle Coşkuncuğum bakarsa böyle iki eşit parçada pişirdim. Bunu da yine şöyle dökelim, pişirelim. En son halini de izleyicilerimize gösterelim. Birazdan bunu da fırına atarız. Bu kek bu çok fazla kızarmayacak Derya Hanım.
Ne kadar pişiyor bu?
Çünkü arada kızarmasını çok fazla istemiyorum. Aşağı yukarı 20 dakika her bir pat için.
Ama çok güzel bir şey bu.
Evet. Eğer biz bunu bütün olarak pişirip kesmek istersek pişme süresi biraz daha uzayacak çünkü malzeme daha fazla.
Bu çok seyrettiğim programlarda da, yemek programlarında bu ikili pişirme çok güzel oluyor.
Evet. Çok güzel oluyor.
Hatta onların fırınları böyle kocaman ve çok güzel.
Evet, ikisini aynı anda atabiliyorlar.
İki şeye koyuyorlar. Belki bunlarda da olur bilmiyorum ama
Daha biraz küçük kalıplar evet. Bu ölçü 20 santimetrelik, aşağı yukarı 20-23 santimetrelik kalıp için iki kat için uygun bir ölçü.
süper güzel bir tarif.
Biraz daha büyüğü için hani ölçüyü birazcık daha arttırmak gerekiyor.
Peki ne koyuyoruz buna şimdi?
Şimdi buna ne koyacağız? Patamız pişti, kek katlarımız. Soğuttuk. Soğuması önemli çünkü yoğurt kullanacağız. Yoğurt sıcakla beraber akabilir.
Kağıdı alacak mısın orada?
Kağıdı süslemesi bittikten sonra alacağım ki kabımız temiz kalsın. Direkt alıp onu masaya getirebilelim.
Pekala.
Şimdi aşağı yukarı yarım kilo kadar süzme yoğurdumuz var. İçine 2 yemek kaşığı mayonez ilave ediyorum.
Evet.
Mayonez ilave etmeyebiliriz. Mayonezin yerine yoğurdu hafifletmek için labne peynir de koyabiliriz. Biraz tuz ilave ediyorum. Sarımsak eklemedim ben ama isteyen olursa 1-2 diş sarımsak oldukça güzel ve lezzetli olacaktır. Bunu normal bir pasta kreması gibi kullanıyoruz aslında süzme yoğurdu. Çırpıyoruz. Ara katlarına biz bugün pancar ve garnitür kullanacağız. Üst süslemesinde de yeşil zeytin ve kırmızı biber. Ama bu tamamen bizim yaratıcılığımızla ve hayal gücümüzle sınırlı. Yanlarını kapatmak için de yeşilliklerimiz var. Bir pasta kreması gibi bunu kekimizin üstüne yayıyoruz. Bu şekilde. Biraz daha ortada bırakıyorum kremayı. Çok yanlara gitmiyorum çünkü ikinci katı koyduğum zaman, hafif bastırdığım zaman zaten yanlardan hafif bir taşma yapacak. Garnitürümüzü serpiyorum. Birazcık da pancarımızdan koyuyorum. Şimdi burada katların birbirinden ayrılmaması için güzel bir püf noktası var. Normal şartlarda malzemeyi koyduğumuz zaman üstteki kekimiz ıslak malzemeye, yani kremamıza değmediği için bazen keserken katlarımız ayrılıyor. Bunu engellemek için koyduğumuz malzemenin ortasına bir de hafif yanlarına birer tane daha kremamızdan şöyle kaşığın ucuyla ilave ediyoruz.
Harikasın.
Böyle yaptığımız zaman kek katları birbirine bütünlüyor ve keserken ayrılmıyor.
Tamam peki diyelim ki mayonez koymak istemedik içine, olabilir mi?
Olabilir tabii. Labne koyabiliriz ya da direkt süzme yoğurtla devam edebiliriz. O tamamen bize kalmış.
Evet. Bu tuzlu pasta fikri benim çok hoşuma gitti.
Şöyle bastırdığımız zaman zaten gördüğünüz gibi krema yerine yapıştı.
Çok güzel.
Şimdi bunun üstünü ve yanlarını süzme yoğurdumuzla sıvayacağım ve üstünü süsleyeceğim. Bu kadar.
Süper güzelmiş. Bravo. Tebrik ediyorum Şefika. Şu pancar koydun ya içine.
Evet.
Şimdi ben de pancarı çok severim ama şekeri yükseltir derler.
Evet.
Fakat bazen böyle pancar yerim.
Pancar haşlarken çok iyi yıkarım fırçayla.
Mutlaka.
Çok iyi yıkadıktan sonra çok az su koyup, içine biraz sirke ve tuz koyup, çok kısık ateşte haşlarım, kabuğunu soyarım. Ondan sonra onu içine sarımsak, işte sirke ve kendi suyunu saklarım, iyi suyuyla yapıp, siz de öyle yapıyorsunuzdur belki. Ve çok faydalı bir şey.
Çok.
Gerçekten idrar yollarını açar ve idrar söktürürmüş ki bu çok önemli. Antioksidan özelliğiyle kanseri önlüyor. Kalp ve şeker hastalıklarından koruyor. Yüksek tansiyonu düşürüyor. Bizim için de bir şeyleri dengeleyerek yediğimiz zaman ara sıra o pancardan yemek çok faydalı. Oturup da hani böyle kocaman bir kap değil de hakikaten bir şeylerin içinde garnitür olarak dahi kullanmak çok iyidir. Ben de çok severim. Çok güzel. Bu kadar yararlı olduğunu da bilmiyordum doğrusu. Şefika, biz Sibel'le şu tuzlu pasta fikrine bayıldık.
Efendim Derya Hanım.
Bir kere de çok sevgili Oktay Usta buraya geldiğinde patatesten böyle bir pasta yapmıştı. Oktay Ustacığımı yine bekliyoruz. Çakıştığımız için ben ona gidemiyorum. Bir bant yayını olursa gideceğim ama Oktay Usta'ya gerçekten. O da çok güzeldi. Ama senin bu fikrinde olay güzel. Sibel mesela bizim pasta böyle pek sevmez. Diyor ki tuzlu pasta bayıldım diyor.
Bu nefis.
Benim için de çok güzel, harika. Şeker yok içinde.
<laughs> Bunu bir akşam ben misafirime yapmıştım. Çocuk direkt daldı şey diye, tatlı pasta diye yedi, tükürüyor falan böyle. Şöyle direkt yani ilk izlenim böyle bu süslü bir şey normalde tatlı olur. Ama biz tuzlu <laughs> yaptık.
Evet, kandırılabilir. Ama çayların yanında, pazar kahvaltılarında ailecek kalabalık olduğunuzda yapabileceğiniz güzel bir şey.
Evet. Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çiçek ekmek yapacağız. Bu arada bir izleyicimiz şey sormuş. 175 derecede 20 dakika pişecek. Kaç derecede ne kadar pişecek demiş.
Evet. Evet.
175 derecede 20 dakika pişecek.
Tuzlu pastanın şeysi.
Tuzlu pastanın pandispanyası. Şimdi çiçek ekmeğin hamurunu yoğuruyoruz. Yarım kilo un var. Yarım kilo unumuzun içine bir bardak süt ilave ediyoruz. Yarım kilo un aşağı yukarı 4 dolu bardak un eder. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı su. Biraz şeker, 2 tatlı kaşığı kadar şeker. Tuzunu daha evvel atmıştım. 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz ve bir paket instant mayamız var. Ama bu instant maya koymak zorunda değiliz. Yaş mayayla daha kolay mayalanıyor. Yaş maya da kullanabilirler. 500 gram unun bu sıvılarla verdiği yumuşaklık bu hamur için ideal kıvamdır. Ne eksik ne fazla. Bu hamurumuz mayalandıktan sonra bu hamurumuzu 4 tane portakal büyüklüğünde, 4 tane de limon büyüklüğünde beze haline getireceğiz. Ve onları kat kat yağlayacağız.
Yağladıktan sonra şekil verme aşamasında tekrar göstereceğim.
Evet. Ne böreğiydi?
Çiçek börek.
Çiçek börek nasıl oluyor Şefika?
Şimdi Derya Hanım biraz evvel de dediğim gibi hamuru yoğurduk.
Hamuru yaptın.
Hamuru 4 tane portakal büyüklüğünde, 6 tane de limon büyüklüğünde beze haline getirdik. 4 tane portakal büyüklüğünde olan bezemizi fırın kabımızın büyüklüğünde açtık. Sonra kenarlarından aşağı yukarı 2,5-3 santim kalacak şekilde 8'e böldük. Ve bu arada hamurlarımızı dördünü üst üste koyarken yağlayarak koyduk üstüne.
Hı.
Aralarını eritilmiş tereyağla yağladık. Ve kestiğimiz hamurlarımızı, tabii biraz stüdyo sıcak geri bıraktı kendini hamur. Bu şekilde geriye katlıyoruz.
Bunları tepsinin içinde mi açtın? Burada ayrıca açtın mı?
Yok, burada açıp tepsinin içine koydum.
Ve orada da tepsiye göre boyutunu ayarladın.
Tepsiye göre boyutunu ayarladım.
Evet.
Hamurumuzu açtık. Bunları geriye doğru katladık. Diğer yanda diğer hamurumuzu 5 kat şeklinde aralarını yağlayarak üst üste açtık.
Oo.
Onu da hatta biraz büyük bile açmışım. Şöyle yerleştiriyorum. Bunu da aynı şekilde 8'e keseceğim. Kestikten sonra bunları da geriye katlayacağım. En orta kısmına da bunu koyacağım.
Yuvarlak.
Yuvarlak şekilde onu koyacağım. Ve susam, çörek otu ve yumurta sarısıyla beraber fırına atacağım.
Aa, çok güzelmiş bu.
Evet.
Çok açması zor olmuyor değil mi Şefika?
Yok yok, çok kolay. Çok çok yumuşak bir hamur Derya Hanım.
Yumuşak bir hamur. Hamur.
Çok <laughs> rahat oluyor.
Evet. Ay tuzlu pasta. Ne böreğiydi? Çiçek.
Börek.
Çiçek.
Ayçiçeği gibi oldu.
Ay ne kadar güzel oldu.
Birazcık daha kızarması lazımdı ama
Ay, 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 ne kaç derecede pişti bu?
200 derece. 200 derecede aşağı yukarı 15-20 dakikada pişiyor.
200 derecede. Ay nefis bir şey oldu. Zor bir şey değil hamuru da.
Yok çok hemen kahvaltıyı aslında börek dedik ama aslında yağlı bir ekmek bu.
Evet.
Sabah kahvaltılarında falan inanılmaz güzel. Yani beyaz peynirle, tulum peyniriyle falan tadını
Tabii
Evet.
düşünemedim şimdi.
süper olur.
Süper olur. Çok güzel olur.
<laughs> Çok güzel olur. Yağlı yağlı.
Çok güzel kilo olur bu.
Değil mi?
Evet.
Löp löp
Evet.
Löp löp yağ olur.
et olur. <laughs> Ama çok güzel. Bir kalabalık böyle misafir,
Evet.
Tabii canım çocuklar falan.
Küçük parça
aile,
Ha.
küçük parça yeriz.
küçük parçalar halinde. Yani ekmek yiyeceğimize böyle bir şey güzel olabilir.
Evet, evet.